Metin Oyun kanalı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survivor'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer madene falan gideceğiz. Ama bu sefer öldüğümüzde hiç eşyalarımız gitmiyor. Direkt kendimize geliyor tekrardan. Yani öyle ayarladım ben. Evet, gidiyor gidiyor gidiyor. Oyna. Evet, evet, evet. Herhalde buydu. Çünkü 3 tane hayatta kalma var ama. Arkadaşlar ben doğrusunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bir tane maden yapalım. Ben böyle Game Mode'dan çok bir şey değişmedi ama sadece şunları bir fullledim. Yani birazcık değişiklik yaptım. Gece mi oluyor? Evet, akşam olmuş. Uyuyabiliyor mu? Yok. Bir bakalım. Eğer şöyle bir maden bulursak eğer uyuyup eşyalarımızı alıp çıkarız. Yok, uyuyamazsın. Uyunuyor mu şimdi? Uuu. Gidelim gidelim. Benim evim neredeydi? O zaman bir reset çekeyim. Şuradan. Şuradan. Şöyle.
Yok ay yanlış yazdım ya. Oğlum. Neyse öldürün hadi ya, zaten ölecektim. Bu ne? Eve de mi zombi girdi? Ya bu evde hiç golem yok mu ya? Bekle bir. Bekle. Sen. Ben bir kılıcımı alayım. Baltamı alayım. Şimdi bittin sen. Oy! O, ya golem öldürmedi mi sizi? Yeniden doğ. Oğlum. Oğlum. Kapıyı da açmışlar. Ya, yakında canavar var mı? Allah'ım. Ya ben herhalde hileleri açtığım için gündüz olur. Ah oldu oldu. Şimdi birazcık bekleyeyim. Yoksa bunlar ölmüş. Herhalde ölmüşlerdir. İnşallah creeper çıkmaz ya. Yoksa evimi patlatır. Bak dedim. Demeseydim keşke. Ya golem bir işe yaramıyor. Gerçekten bir işe yaramıyor. Köylü öldü ya. Köylü önemli değil de. Püh. Benim evim Artık şunları bir alayım. Ya zaten bütün parçaları da yok. Nereden bulacağım ben şimdi onları? Ya evimi mahvetti ya. En iyisi ben bir kreatife geçeceğim artık. Hadi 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 hadi. Ağzımdan ne çıksa zaten oluyor. Creeper bana dürüm getirecek. Taş taş taş. Burada taş vardır. Aşağılardan şöyle. Bir de bu köye artık birkaç tane golem yapacağım ya. Hiç koruyamıyor. Şöyle. Ben artık evimin şuralarını demirden yapmaya başlamak istiyorum. Hak ettim bunu. Yani hak etmişimdir. Demir blok. Blocuk. Hadi ya, demir blocuk yok mu? <laughs> Ha, burada burada.
Bunu koyayım, belki kırılmazdır. Daha güçlü olur. Aslında evimin şu bloğunu kırsam mı ya? Evet ya. Kırayım, çok gerek yok. Aa, varmış varmış. Evet. Şunları kaldıralım. Aa. Artık böyle bir şey yapacağım. Herhalde buradan beni Creeper göremez. Diyorum. Neyse arkadaşlar. Video çok uzayacağı için ben durduruyorum burayı. Evet arkadaşlar, yaptım. O burası değişti. Şöyle. Neyse uyuyalım. Evet. Bakalım Creeper falan geliyor mu? Aa, bu eşyalarda bende kaldı ama neyse. Bunu bir öldür. Şimdi kaçamıyor da. Çok fazla ineğe ihtiyacım var. Ve maden bulup madene gideceğiz.
Aha. Bir tane daha çıktı. At vardır herhalde burada. Attan da çıkıyor. Herhalde çıkıyordu. Nerede? Yok. Gitti. Çimlerin arasında kayboldu. Yani nereye gitti küçücük yerde? Bir şey de yok ki. Oy. Galiba artık eve bulmam gerekiyor. Köyde mi kaybettim ben? O zaman boğularak öleceğim. Ya da yanarak. Buralarda bir yerde lav vardı ya. Neyse boğularak öleyim bari. Zaten eşyalar gitmiyor. Birazcık giderim. Ha, maden. Belki bir şeyler bulurum diyecektim. Bulamadım. Ha, ölüyorum zaten. Hatta ben buradan herhalde crafting table'dan, ha, crafting table'ım yok. Nereye gitti ya? Neyse. Bir tane daha yaparım. Ha. Sandığı açalım buraya.
Şöyle ha. Ben bunu nereye koyacağım şimdi? O zaman artık bunu kırmak gerekiyor. Bütün eşyaları aldık. Şimdi koyalım. Hatta şununla ben bir yemekleri pişireyim. Buraya fırın yapayım. Nasıl yapılıyordu fırın ya? Fırın yazayım bir şuraya. İlk önce şunları da bir toplayayım. Tamam. Ocak mı? Bir ocak. Nasıl yapılıyor ki bu? Eğitiyor. Bulaşmış kırık taş mı? Kırık taş. Neden bulaşmış? Ya. Şimdi de yeni bir şey mi yapmak gerekiyor ya? Bu neden bulaşmış oluyor ya? Ben bir kreatife geçeyim. Hemencik. Yarı videodan. Hatta ben direkt şeyi alayım. Bunu alayım da.
Şöyle. Heh. Hatta birkaç tane de kömür alayım. Bu ne ya? Kömür. Ama bu çok oldu. Heh. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşürüz.